Arkadaşlar şimdi trafik kazaları ile ilgili konulardan bahsedeceğimi söylemiştim. İlk bir giriş yapmıştım bundan önceki derslerimizde. Şimdi bir trafik kazası olduğu zaman ne yapacağız? Hemen şaşırıp paniğe kapılıp kavga, gürültü, bağırma, çağırmanın geliyor. Soğukkanlılığımızı kaybetmeden derhal trafik kazasına oluştuğu zaman bu maddi hasar olabilir, yaralanmalı olabilir, ölümcül olabilir. Eğer sağırsak, hafif yaralıysak hemen dörtlü flaşörlere basarak zincirleme bir kazanın olmaması için gelen trafiği durduracağız. Arkadan gelenleri önden gelen durdurarak bir kaza olduğunu derhal emniyet tedbirini alacağız arkadaşlar. Emniyet tedbirini. Önce ilk yardım değil, emniyet tedbiri şarttır. Ondan sonra ilk yardım e, tedbirlerini alırken, alırken bir taraftan da acil yüz on iki ambulans, yüz elli dört alo trafik, yüz elli altı alo jandarma trafik, alo yüz elli beş polis imdat, işte acil ambulans yüz on iki, itfaiye yüz on. Arkadaşlar bunları belki bilemeyebiliriz, kaza unutmuş olabilir, şaşırabiliriz. Ama şunu bilelim ki polis imdat telefonu yüz elli beşe hemen oradan telefon açıyoruz. Polis imdat teşkilatımız bu konuda çok yeterli ve çok duyarlıdır. Hemen kazanın adresini kısa, öz, net adresini bildiriyorsunuz. Kaza yangınlı mı, ölümcül mü, yaralanma maddesi bildiriyorsunuz ve onlar ilgili itfaiyeye veyahut ambulansa ve görevli jandarma bölgesinde jandarmaya, hayır polis bölgesinde trafik polisi ekiplerine bildirerek size müdahil olup kazada yardımcı olmaya geliyorlar. Geliyorlar. Arkadaşlar bu arada ilk yardım tedbirlerinde tabii ki efendim ee, alacağız. Bir kazada kazayı gördüğümüzde bana ne deyip geçmek hakikaten hem kanuni yönden hem insani yönden yanlış bir davranıştır. Zaten oradaki görevli memurlar sizi durdurup bu hastayı şu hastaneye, bu yaralıyı şuraya götür dediklerinde siz götürmek zorundasınız. Aksi takdirde lojistik sefer ilan ederek aracınıza el bile koyabilirler ama biz önce vicdanen bu görevi yerine getirmemiz lazım.
Arkadaşlar, bir trafik kazası <clears throat> olduğu zaman asli kusurlu hareketler diye bir hareketlerimiz vardır. Asli kusur demek sekiz bölü sekiz tam kötü puan sende veyahut yüzde yüz suçlu sensin anlamına gelir. Bunlar şunlardır. Madde sıralamasını net olarak değil ama siz okuyarak takip edebilirsiniz. Ben şöyle söyleyeceğim. Taşıt giremez işaret levhası olan bir yere ters yönden girer de kaza olsa asli kusurlusunuz. Öndeki aracı geçmek yasaktır. İşte virajlar ve tepesinde sollamaya kalkarsanız kaza olursa asli kusurlusunuz. Kırmızı ışık yanarken veyahut görevli memur dur ihtarı yaparken geçerseniz kaza olursa asli kusurlu. Sebebi ne olursa olsun bir araca arkadan çarparsanız asli kusurludur. Bölünmüş karayollarında karşı yönden gelen trafiğe geçmek asli kusurdur. Arkadaşlar, yerleşim birimi dışında taşıt yollarında duraklama yapmak da asli kusurdur. Taşıt yolunda duraklama olup yolcu alınamaz. Sağa çekip bankete çıkıp yolcuyu öyle beklemek lazım. Çünkü gelenlerle çarpışmamak, onlara yol vermek için. Asli kusurlu hareket eden kavşak kuralına uymamak, işte sağ kuralı veyahut ışık kurallarına, trafik görevlisinin geç kuralına veyahut geçmeme kuralına uymamak asli kusurlu davranışlardır. Manevrayı düzenleyen genel şartlara uymamak. Örneğin sağa döneceğiz, sola döneceğiz, sinyal vermeden aniden direksiyon kırıyoruz. Asli kusur. İki şeridi birden yolun ortasında kullanarak işgal edip tecavüz edip şeride tecavüz ediyorsunuz. Bu asli kusurdur. Arkadaşlar, asli kusurlu hareketlerden şurada efendim örneğin tırmanma şeritli yollarımız var. İki tane çıkış var, bir iniş. İşte en sol şerit kullanılamaz. İnen araçlara tahsis edilmiştir. Siz en sol şeritte giderken karşına gelenle çarpışırsanız asli kusurlu davranışları yapmış olursunuz arkadaşlar. Bu asli kusur davranışları ben sizlerin yerinde olsam şurayı güzelce kitabımdan da okurum. Hatta ileride sürücü belgemi aldığım zaman sayfayı yırtarak aracımda taşırım. Çünkü herhangi bir kaza olduğunda siz kendi kendinize suçlu olup olmadığınızı önceden bilirsiniz. Gelen zabıtaya da hakkınızı savunarak efendim ben kavşakta yeşilde geçerken işte kırmızıda geldi vurdu diyebilirsiniz. Bunları kendinize bilinçli olarak cevap verebilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar maddi hasarla eğer bir kaza sonuçlandıysa ne sigortaya ne görevli trafik zabıtasına haber vermeye gerek yok. Ee, iki bin sekiz yılı bir Nisan'dan itibaren maddi hasarlı trafik kazası tespit tutanağı her araçta iki adet bulunmak zorunluluğu vardır. Taraftarlar anlaşırlarsa iki taraf birbirine imzasını verirler, tutanağı tutarlar, kimlik kartlarını gösterirler, ehliyetlerini gösterirler ve anlaşarak ayrılabilirler. Ama anlaşamazlarsa tabii ki görevli zabıtayı çağırıp orada kim suçlu kim suçsuz meydana çıkacak. Ama yaralanma ve ölüm varsa taraftarlar kaza tespit tutanağı tutamazlar. Görevli zabıtanın gelmesini bekleyecek. Çünkü şoka girmiş adam yaralanmış veya ölmüş, mutlaka adli vakadır o. Dolayısıyla savcının da haber olması lazım. İlgili kuruluştan gelinceye kadar olay mahallinden ayrılamazlar. İz ve kanıtları, delilleri yok edemezler. Trafiği yola açamazlar. Bunu da bilmemiz lazım. Trafiği yola açacak kuruluş ve yetkililer görevli memurlardır. Gelen jandarma ve trafik polisleridir arkadaşlar.